Planlı ders çalışma alışkanlığı nasıl kazanılır? Arkadaşlar, bu konuda yapılan ciddi araştırmalar var. Planlı yapmaya alıştığımız aktivitenin türüne, yetiştiğimiz ailenin alışkanlıklarına, bulunduğumuz coğrafyaya göre bile değişiklikler gösteriyor. Örneğin ailesinde birden fazla sporcu olan Akdeniz insanının bir spor dalında çalışması bir hafta dahi sürebilirken aksi durumlarda 3 ayı bulabiliyor. Fakat her ne olursa olsun bildiğimiz bir durum var ki alışma safhasında her gün periyodik olarak ritüel gibi aynı davranışı sergilemek alışkanlık sağlar arkadaşlar. Bunu diş fırçalama alışkanlığı olarak da ders çalışma alışkanlığı olarak da değerlendirirsek temelde durum aynı oluyor. Alışkanlık geliştirme sürecinde ısrarla her gün mümkün olduğunca yakın saatlerde uygulama yapmak, önce yapılan çalışmanın çok verimli olmasını hedeflemek yerine her gün uygulama yapmak daha önemli. Yani ilk olarak sürece alışıyoruz, daha sonra yaptığımız çalışmayı daha verimli hale getiriyoruz. Ders çalışma alışkanlığından bahsediyorsak her ne kadar alışkanlık geliştirme sürecini aşmış da olsak sık sık çalışmamızı daha keyifli hale getirecek yaklaşımlarda bulunmalıyız arkadaşlar. Ders aralarında keyifli şeyler yapmak, ders çalışma sıralamamızı yaparken sevdiğimiz dersleri ard arda, sevmediklerimizi ard arda denk getirmemek, karma şekilde ilerlemek, bazen kısık sesle sözsüz müzik parçaları dinlemek buna örnek olsun. Örneğin bir evde akşam belirli bir saat diliminde aile bireyleri kitap okuyorlarsa, bulmaca çözüyorlarsa veya bu aktivitelere yakın şekilde ders çalışmaya yakın bazı alışkanlıkları varsa bu ailede yetişen bir çocuk planlı ders çalışmaya çok daha çabuk alışabilir tabii ki. Özellikle ders konusunda bize gereken şey sürekli planlar yapmak değil, sizin uygulayabileceğiniz ders programları yapmak ve gerçekten her gün harfiyen uygulamaktır. Alışkanlık geliştikten sonra daha sıkı veya verimli bir program haline getirmek, öğrencinin her gün planına uyarak gün ve gün geleceğini inşa ediyor olduğunu anlaması da çok önemlidir tabii ki. Planlı çalışma alışkanlığının bir sonraki evresi öğrencinin plan kurma mantığını kavrayıp kontrollü şekilde ihtiyacına göre programını revize edip uygulamasıdır. Bir öğrenci bu evreye gelirse ve bir süre bu şekilde ilerlerse biz bu öğrencinin yüksek başarı elde etme potansiyelini biliriz. Derslerine dengeli çalışıyorsa, konu çalışmada soru çözümü de yapıyorsa, her çözemediği sorunun çözümünü öğreniyorsa, deneme sınavlarından edindiği ipuçlarını da kullanarak kaliteli tekrar yapıyorsa ve hangi derse ne şekilde çalışacağını biliyorsa yüksek başarı an meselesidir diyebiliriz.